Evleri tek tek arayın. Ne alıyorlar, ne satıyorlar, evlerine kimler neler giriyor. Herkese tek tek sorular sorun. Hepsini öğrenin. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Parvati'yi bir an önce bulalım. Koşun.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Bakın, kendisi benim yeğenim. Ablamın oğlu ve aynı zamanda damadın da ta kendisi. Bu ayinin geline özel olduğunu tabii ki biliyorum ama gelmek istedi, reddedemedim. İşin doğrusu gelinin yüzünü gören birileri olur diye ödü patlıyor. Bu yüzden de kızcağızın yüzü sürekli böyle duanın altında. <laughs> Hadi gel oğlum.
Bu kız bizim bir purlu Parvati'ye ne kadar benziyor.
Abla?
Mohini, gelin benim yanıma gelsin bakalım, hayır duamı almayacak mı? Onu yetmiş beş yıl koruyacak bir dua edeyim ha?
Tabii ben de tam onu söyleyecektim abla. Gel. Buna itiraz etme. Unuttun galiba. Bayan Durga istediği şey yapılmazsa ortalığı nasıl da birbirine katar.
Gel canım, gel. Parvati kızım, bak bu bizim Durga ablamız. Onun duasını alıp evlenenin tam dokuz ay sonra bir çocuğu oluveriyor. <laughs> Abla bak bu da hem benim yeğenim hem de damat Rudra. Bu da Rudra'nın müstakbel eşi. Abla, gelinin yüzünü görmek istemiyor musun? Güzelliği karşısında ayın ışığı bile inan donuk kalıyor. Gerçekten böyle bir güzellik yok.
O zaman mutlaka görmem lazım.
Gelin gelin, duvak kalktı. Artık hepiniz görebilirsiniz. Güzel gelinimizi doya doya görün.
Söyledikleri kadar güzel gerçekten.
Allah seni hep korusun, ömür boyu mutlu etsin kızım.
Bir şey var mı?
Konuk listesindeki tüm kadınların isimlerine baktım, onun adı yok.
Ya gelin?
Onun yüzünü tam göremedim. Ama kulağımla duydum, Parvati dedi. Ve Jaipur dedi.
Yolumuzun sonu hep çıkmaz sokak. Yüzünü bile doğru dürüst göremedik ki. Evet, adı gerçekten Parvati olabilir. Ama Jaipur'dan geldiğini bizi kandırmak için söylemiş olabilirler. Ya kız gerçekten bizim bir purla Parvati ise?
Evet, kesinlikle Parvati dedi. Raja Thakur'a hemen haber vermemiz lazım. Umarım sakinleşir. En azından bir gelişme oldu diye sevinir.
Hayır hayır, yapmalıyım. Çünkü eğer bir şekilde yanılıyorsak Bay Tecavatçı'nımıza okur. Bunu biliyorsunuz değil mi? Dinleyin beni. Ben oraya gidemem biliyorsunuz. Rudra beni hemen tanır. Müzikle eğlenceye siz gidin. Evin her yerini didik didik arayın. Eğer o kız bizim Parvati ise o zaman sonu geldi demektir. Bay Thakur'un emrini hatırla.
Evet.
Hadi.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।